İyi bir esnaftır. Kendisi yıllardan beri buradadır. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Yeri Muratpaşa Kaymakamlığı'nın dibi. Şöyle Muratpaşa Kaymakamlığı arkadaşlar. Antalya burası. Muratpaşa Kaymakamlığı'nın dibinde arkadaşlar. Böyle bir yerde kendinde sülük de bulunur. Size şöyle göstereyim. Av sezonundayız. Halis abi, bunların fiyatları ne?
üç yüz liradan başlıyor. dört bin beş yüz, beş bin, altı bin liraya kadar malzeme bulunmaktadır.
Evet. Bütün balık malzemelerinin, balıkların malzemesi var değil mi sende?
Var var. Hepsi.
Balık yemi.
Balık yemek, karides, tavuk, yanıç.
Her şey var Halis abimde. Gelirseniz, beni söylerseniz yüzde otuz iskonto yapıyor size.
yüzde on beş.
Evet. Fiyatlarda size yardımcı olur. Şöyle göstereyim. Halis'inde her şey var. Kurşunlar. Balık yemi. Arkadaşlar. Canlı sülük de, canlı balık yemi de bulunur. Sülük bulunur. Her şey var Halis abimde. Arkadaşlar beni söylemeniz yeter. Önümüz balık sezonu. Kurşunlar. Her çeşit kurşun var burada. Arkadaşlar şöyle balık yemlerini göstereyim.
Arkadaş balık yemi, balık yemleri. Her çeşit yem bulunur. Arkadaşlar Antalya burası. Muratpaşa Kaymakamlığı'nın orada. Balık malzemeleri satış yeri. Halis abim yıllardan beri burada. Her şeyi bulabilirsiniz. Arkadaşlar. Halis abi ne yapıyorsun?
Yeni malzemeleri yerleştiriyoruz. Yeni malzeme geldi, onları yerleştiriyoruz.
Kolay gelsin abi. Halis abi bu Antalya'da hangi balıklar çıkıyor? Sen bilirsin.
Gideceğim tek tekneyle giderseniz barbunya, mercan, palamut, kuzu, lambuka, turna hepsi çıkar.
Şu, şu anda hangi balığın zamanı abi?
Barbunya, mercan tekneyle kıyıdan mırmır, lokum, çupra çıkar.
Ha, palamut çıkıyor mu burada? Bu balıkların bütün malzemeleri var sende o zaman abi.
Var çapari, palamut, kuzu, lambuka, izmarit, istavrit, yemli, yemsiz hepsi var.
Tamam abi. Abi yerimiz neresi?
Sinan Mahallesi bin iki yüz elli bir sokak, Muratpaşa Kaymakamlığı önü.
Tamam. Halis abi desek herkes bilir değil mi seni burada?
Halis Balıkçılık dediğini herkes bilir.
Tamam abi.
Al kartımın da şöyle şeyini çek.
Evet abi buradan bütün avcılara ne demek istersin sen?
Al şurada.
Rastgele.
Cümleten herkese rastgele deriz. Bol nasip, bol kısmet deriz.
Evet abi. Böyle yemlerimiz var. Arkadaşlar. Abi can, canlı yem ne var sende Halis abi?
Yanıç bulunur, tavuk bulunur, karides bulunur. Canlı, canlı olarak yanıç olur.
Canlı mı abi bu karidesler?
Karides canlı olmaz. Karides denizden çıktı mı ölür.
He, denizden çıktı mı ölür. Ama avlanmak için en iyisi hangisi abi?
Hepsini de kullanabilirler. Gelen müşteri karışık yem alıyor. Balık hangisini yerse onu tercih ediyor.
Evet abi şunlar bunlar ne? Tavuk şey mi bunlar?
Onlar tavuk, karides, yanıç.
Ha tavuk.
Onlar da hava sıcak olduğu için dolapta muhafaza ediyoruz diğerleri.
Evet abi. Bu, bunların fiyatı ne?
Onlar elli lira.
elli lira.
Karides, yanıç yetmiş lira.
Evet arkadaşlar, Halis abinin bulursanız size balık avlamada yardımcı olur. Bütün malzemeler, balık malzemeleri, av malzemeleri, yemler ve şifalı sülük. Evet arkadaşlar, Halis abi sülük de satıyor. Abi sülüğün faydaları ne?
üç yüz hastalığa iyi geliyor.
Ha, üç yüz hastalığı.
üç yüz hastalığa. Vücudunda aklına gelen her bölgeye vurabilirsin.
Hmm, anladım abi.
Rahatlıkla.
Abi sülükler ne kadar?
Adet yetmiş lira.
Adet yetmiş lira. Bizim adımı kullansalar yardımcı olur musun abi?
Şişe. Sülükte yardımcı olamıyor. Sülükte altmış alıp yetmişe satıyoruz.
Ha, anladım abi. Tamam. Abi sülükler nereden geliyor Halis abi?
Afyon ve Konya'dan.
Ha, Afyon ve Konya'dan. Evet, sülükler de burada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sülükler bunlar. Arkadaşlar şifalı bunlar. Kusura bakmayın, telefon geldi, o yüzden bakamadım. Halis abi de her şey var. Abi karides var mı dolapta?
Var var.
Tamam, bir de onları gösterelim mi abi?
Abi şimdi dolabın kapağını açtığımız zaman hava sıcak, içindeki buz eridi, onlar kokar.
Ha, anladım abi o zaman. O zaman sonra bakalım abi onlara. Arkadaşlar Halis abimin çayı içilir, kahvesi içilir. İyi bir dosttur. Kendisi.
Abi,
Biz Halis abimi burada çok seviyoruz.
e, kamış hastalığı var ya. Biz küçük yaşta aldık biliyoruz hastanemize.
Şöyle yapalım Halis abime. Bakalım ne yapıyor. Abi oltaların da çok güzelmiş böyle ya. Çeşit çeşit renkli. Arkadaşlar şöyle göstereyim ben size Halis abinin burayı. Uzaktan güneş gerçi karşıdan vuruyor. Gözükmüyor ama. Şöyle. Dibinde otopark var arkadaşlar. Şöyle bir bina. Arkadaşlar burası Muratpaşa Kaymakamlığı'nın olduğu yer. Şöyle yakından göstereyim. Navigasyona Muratpaşa Kaymakamlığı diye kurarsanız Halis abiyi bulabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar. Halis abi hocam birisidir.
Evet arkadaşlar, böyle bütün balık malzemelerini hepsini Halis abi de bulabilirsiniz. Fiyat konusunda da size yardımcı olur. Üzmez. Mesela sepettir, oltalardır. Aleykümselam aleyna. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Selam abi.
Arkadaşlar av zamanı, balık zamanı.
Şükür abi.
Halis abinin yeri. Av malzemeleri.
Ne kadar oldu şeyler?
Abi onlar şöyle üç yüz liradan başlıyor.
Makaralar şeyine göre değişir. Doğru.
beş yüze var, altı yüze var.
Arkadaşlar kurşunlar, her gram kurşun var burada.
Aklınızda olsun da. Aldıydım ben senden daha aldım da.
Biliyor biliyor.
Şöyle göstereyim size. Bunlar. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Aleyna. Burası benim arkadaşımın yeri. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Oltalar. Arkadaşlar böyle bir kurşun da var.
İki buçuk gramdan yüz grama kadar var.
Bakayım. Ha, yeter bu kadar.
dört gram ha yeter.
Ha. Ben dip sarmasına kullanıyorum da.
Evet.
Al dedim de o zaman kalmadı.
Arkadaşlar yetmiş beş gram,
Bulunsun yedekte. <laughs> Şey, dokuz numara.
yüz gram kurşunlar,
Soytan var mı?
Bağlamış mı boş mu?
Boş boş.
yüz yirmi beş gram kurşunumuz var.
Kim olacak tane?
Tane tane ya. Var hazır yedeğim var da.
yüz elli gram kurşunumuz var arkadaşlar.
Olsun köyde şimdi ota takılıyor, şeye takılıyor.
Ne isterseniz burada var Halis abimde.
Defa geliyor. Milletin zararı oldu. Her zaman da gelmişken dedim şey yapayım.
iki yüz elli gram kurşun, üç yüz gram kurşunlar var. Ne isterseniz var arkadaşlar. yetmiş metrekare, ya pardon yetmiş metre
Sapasılardan yok mu?
Kısa para da var.
oltalarımız.
En küçüğü beş lira.
Şöyle bu neymiş burada?
Kısa para toptan toptancının elinde yok.
Bundan var.
Hmm.
Doğru. Kısa para var da yedi numara yazan arkasında bir var.
beş gram.
He.
Bunlar var.
Sen de sağ ol kardeşim Aleyna. Teşekkür ederim beni izlediğin için. Abone olmayı, destek olmayı unutmayın kanalımıza. Ya böyle arkadaşlar yem çeşitlerimiz. Abi merhabalar. Merhabalar abi. Evet. Çok güzel balık malzemeleri arkadaşlar. Oltalar hazır. Hazır böyle oltalar sadece bağlıyorsunuz. Böyle sazan altına altı çarpı arkadaşlar istavrit oltası var burada. Halis şöyle böyle kurşunlar. Arkadaşlar böyle ne şeymiş bu? Ha şey. Evet arkadaşlar. Oo. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı, destek olmayı unutmayın. Burada daha güzel şeyler yayınlayacağız. Sizin de desteklerinize gerçekten ihtiyacı var. Güzel sözler yayınlıyorum. Bit pazarı ve böyle eşimizin, dostumuzun yerlerine gidip canlı yayın yapıyoruz. Geldin mi?
Selamünaleyküm. Misine ne kadar?
Hoş geldin. Ha?
Misine ne kadar?
Ne yapacaksın misin?
Hiç balığa gideceğim.
Ha, balığa mı gideceksin? İyi. Bilmiyoruz. Halis abin yardımcı olur sana. Yakışıklı.
Dükkan sahibi sen değil misin?
Aha. Sana yardımcı olur. Halis amcan. Arkadaşlar şu anda balık sezonu. Böyle hazır oltalarımız da var. Arkadaşlar canlı balık yemi bulunur.
Halis abi bu ne?
Onlar tatlı su içiyor abi. Onlar yemleme bombası.
Ne, ne bombası abi?
Yemlemek için ya.
Ha, yemleme bombası. Ha, yemi bunun içine katıyoruz.
Yemleme
Suya atıyoruz öyle mi abi? Evet arkadaşlar, bir şey daha öğrendik. Yemleme bombası varmış. Tabii biz bunları bilmiyorduk. Tabii biz ha Halis abinin yanında gelip gittikçe bunları görüyoruz. Evet arkadaşlar, böyle bir şeymiş yemleme bombası. İçine o ha içine böyle yemi koyuyoruz ve atıyoruz. Bunu da Halis abimde bulabilirsiniz. Halis abimde yok yok. Ha, bunu atıp ne kadar bekliyoruz Halis abi?
Beklemiyorsun. Bunu fıydırıyorsun. Su, suya değdi bu böyle açılıyor.
He, anladım.
Yemi duvara
Abi tekrar yapar mısın? Anlamadım. Ha, sen şimdi bunun içine yemi dolduruyorsun.
dolduruyorsun ve atıyorsun bir, bir belirli bir metrajı.
Atıyorsun.
Ondan sonra aynı metreye tekrar e, voltan atıp balığı yakalıyorsun. Balığı oraya toparlıyorsun. Bu suya değdiği an böyle açılıyor.
He, anladım abi, anladım. Ha, onu o suya değince açılıyor.
Açılıyor.
İçindeki yemi salıyor.
Salıyor.
Hmm. Evet Halis abim bu. Arkadaşlar şey, o alışveriş yapmasanız bile ziyaret edip çayını içebilirsiniz. Halis abimin gönlü zengin. Evet arkadaşlar. Böyle. Evet arkadaşlar, her şey var Halis abimde. Ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Ziyaret eden karlı çıkar. En uygun fiyat. Muratpaşa Kaymakamlığı'nın orada arkadaşlar. Antalya'da Muratpaşa Kaymakamlığı'nın orası. En basit bulabileceğiniz şekilde. Işıklar Caddesi'nde. Arkadaşlar malzemeleri hep kalite.
Biz de bir olta mı alsak?
Hı?
Olta mı?
Var ya, bunları getirip de yaptırmamız lazım.
Buyur abi.
Sizde yedi metre var mı abi?
Bizim
Karbon olarak abi.
He.
olta var ki zaten. Senin yok.
Şimdi Fatih Bey göl kamışı istiyorsunuz değil mi?
Tabii.
Öyle kısmı. Onlar çabuk kırılıyor. Getirttirdim de onların mesafesi dar olduğu için balık belli vermiyor.
Arkadaşlar Antalya'da balık sezonu açıldı.
Üç metre dibinden kırıldı geldi oraya. Bunlar karbon.
yedi metre.
Yedi metre. Aç vereyim.
Ya aşağıda kaç lira oluyor fiyatı?
bin iki yüz lira.
Şimdi bir pasaj vardı böyle sırf balık malzemesi satan bir pasaj.
Kuşçular pasajı var da böyle sırf balık malzemesi satan pasaj yok. Kuşçular pasajı var.
Kırıldı, onun parçalarını nereden bulabilirim?
Hı?
İşte onun parçası sıkıntı.
Niye? Arkadaşlar metre ile misine de alabilirsiniz. Halis abimden. Size fiyatlarında yardımcı olur.
Kendisi de kırılıyor. Ben sattım bunu.
Zaten bunu ince şuradan hemen.
Abi bak ben sana şimdi deneyeceğim. Nasıl kırılıp kırılmadığını göreceğim. Bir müsaade edeceğim ben ama belki de.
Tamam tamam çık.
Ben sana oradan ta yük vereceğim. Sen buradan havaya kaldıracaksın. O derece garantili yani.
Vallahi.
Kaldır abi havaya. Kaldır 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 abi. Korkma kaldır. Tamam tamam. Hatası varsa burada çıksın yani. Anladın mı ne demek istedim?
Evet arkadaşlar, Halis abi garanti de veriyor. Kırılsın diye kaldır dedi.
Şimdi ben paket arıyorum. Veririm sana gidersin.
Abiye kaldırdı.
Fabrikadan arızalı gelmiş. Çekiden gider. Sen ikimiz de dönen atla
Kapat da. Benim başım şeyim yok.
Tamam oğlum.
Başım da ağrıyor.
Şuradan sekiz poğaça bir şey alacağım.
Saat yeni mi abi?
Al.
Ha?
Var oğlum.
İçeride yerimiz de var yani.
Merhaba arkadaşlar. HALİS abinin balık malzemeleri yeri. Halis abim balık malzemeleri satıyor. Fiyatı çok uygun. Eğer beni söylerseniz iskontonuzu yapar size. Bayram Ali derseniz, Bayram Ali gönderdi ben derseniz size yardımcı olur fiyatlarla. Burası Antalya arkadaşlar. Muratpaşa Kaymakamlığı'nın orası. Şöyle göstereyim. Halis abinin iş yeri Muratpaşa Kaymakamlığı. Antalya Muratpaşa. Arkadaşlar Muratpaşa Kaymakamlığı'nın orası. Burada balığa, balık malzemesine dair her şeyi bulabilirsiniz. Fiyatlarda size yardımcı olur. Size hangi oltanın hangi balığı tutacağını söyler ve nerede balık olduğunu söyler. Çünkü Halis abim doğma büyüme Antalyalı. Yıllardan beri bu işe emek vermiş. Emektar bir abimiz. Mavi değil mi?
Kahve mi?
Zaman görüşürüz abi.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Burası Halis abinin yeri. Balık malzemeleri satar kendisi. Ve fiyat konusunda benim ismimi söylerseniz size yardımcı olur.
Neyse şuraya çekmeceye koyalım.
Muratpaşa, Antalya.
Tamam tamam. Buyur abi.
Almadım HALİS abi.
Ya gelir onlar ya, ben onlara fiyatı verdim.
Çok güzelmiş ama o olta ya.
Ha?
Çok güzelmiş, sağlammış.
Onlardan olsa o ben onlara verdim fiyatından. Dolaşır gel.
Vallahi şeye mi, gazeteye mi çekiyorsun? Videoya çekiyorsun.
He?
Video çekiyorsun, gazeteye mi çekiyorsun?
Oo.
Canlı yayın yapıyoruz. HALİS abi reklam yapıyoruz.
O.
Amca hoş geldin.
Bana ben gelin oldum diye yedikçe serin oldum. Hep babanın yanına bana.
HALİS abi görüşürüz.
Görüşürüz bayram abi.
Hadi sana hayırlı işler.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Soğuk soğuk daireye gitsek. Bak. Hayır. Daireye gitsek gidelim. Soğuk soğuk olur biraz.
Gel oğlum. Gel şuraya.
Dairede yanacağız ya.
Oğlum gel şuraya. Merhaba arkadaşlar. Burası Antalya.
Evet.
Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şu anda kapatmak zorundayım. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bir dahaki canlı yayın videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın, huzurlu kalın.